Evet, Cem Açıkgöz yayın konuklarımız kaldığı yerden devam ediyor. Yine değerli bir konuğum var, Erdemli Belediye Başkanı Sayın Mükerrem Tollu. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz Mersin'imize.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hava çok güzel, ortam çok güzel, coşkuda, had safhada siz de büyük bir konvoyla aslında bugün buraya giriş yaptınız. Neler söylersiniz?
Daha bizim ekip girmedi.
Girmedi.
İnanın biz il başkanımıza şu taahhüt ettik, taahhütte bulunmuştuk. Biz dedik ki Erdem'den en az otomobil anlamında en az minibüsler hariç üç bin araçla geleceğiz dedik ama çok şükür şu anda bizim gazeteciler saydılar. dört bin iki yüz araçlar daha Erde, Mersin, Erdem'den şu anda trafik kilit durumda. Mersin'e daha gelemedi bizim arkadaşlarımız gelemedi. Biz de zar zor yayına yetiştik inşallah. E, meydanı görüyorum, hınca hınç dolu, sonuna kadar dolu. Bir de Erdemli geldiğinde e, meydan hali ne olur bilmiyorum. İnanın şu anda Mersin en görkemli, en güzel, en mükemmel, en şaşalı bir gününü yaşıyor. Saygıdeğer Genel Başkanımızı Mersinlerin bağrına nasıl bastığının en güzel göstergesi meydan olsa gerek. Meydanı ben görüyorum maşallah. Hınca hınç dolu. Zaten biz iddiamız şu. Elbette diğer illerimizde de bizim rekabetimiz var. Çünkü bizim saygıdeğer Genel Başkanımızı çok daha fazla coşkulu, çok daha fazla ciddi bir kalabalıkla Mersin'e yakışan bir güzellikte karşılayacağız dedik ama çok şükür Cenab-ı Hak bizi mahcup etmedi. Vatandaşlarımız Genel Başkanımızı bağrıma, bağrına basma, basıyor ve binlerce insanımızla, binlerce gönüldaşımızla Genel Başkanımızın biraz sonra inşallah mitingini hep birlikte coşkuyla izleyeceğiz inşallah.
Efendim aslında e, uzun zamandır çalışmalar da yapıyorsunuz. Şehrin girişinden itibaren biz gördük afişleri, pankartları. Burada da birçok M H P bayrağı var. E, oldukça sıkı hazırlanıldı değil mi?
Elbette şimdi e, tabii e, sonuçta e, Genel Başkanımız Mersin'e gelecek. Çünkü Mersin gibi Yörük kentine gelecek. E, bizim e, kentimizin yaşantısıyla bizim e, partimizin misyonu aslında birbirine uyuyor. E, dolayısıyla biz e, bir zamanlar altı milletvekilini yüz elli oyla, altıncı milletvekilini yüz elli oyla kaybettik. E, kentimizde ciddi bir potansiyel var. Mükemmel bir potansiyel var. İnşallah Sayın Genel Başkanımızın sayesinde, Genel Başkanımızın liderliğinde o potansiyel açığa çıkarıp inşallah Mersin'de ciddi bir e, milletvekili çıkarma hedefliyoruz. Çünkü iki bin yirmi üç gerçekten ülkemiz adına çok önemli, milletimiz adına çok önemli, çok değerli. iki bin yirmi üç seçimlerini zaten Genel Başkanımızın verdiği önem, verdiği değeri cümle alem biliyor. Dolayısıyla biz de inşallah Mersin'imizde Sayın Genel Başkanımızı mahcup etmeden teşkilatımıza yakışır bir sonuç inşallah almak adına var gücümüzle çalışacağız inşallah efendim.
Son olarak şunu da sormak isterim. Belediye çalışmaları nasıl gidiyor efendim?
Valla belediye çalışmaları mükemmel gidiyor. Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. E, hiçbir problemimiz yok. Biz e, seçim sattım halinde vatandaşa E, sınırlı söz veriyoruz. Öyle e, yani seçilelim de ne olursa olsun, gökteki yıldızları vaat edelim de seçildikten sonra bir bahanenin arkasına sığınırız düş- düşüncesini asla asla bünyemizde barındırmadık. Biz yapabileceğimiz işlerin taahhüdünü verdik ve Allah binlerce kere şükürler olsun ki şu anda vatandaşa verdiğimiz taahhüdün, vatandaşa verdiğimiz sözün çok daha fazlasını, çok daha güzelini yapmanın gururunu, hazını birlikte yaşıyoruz. E, çok şükür vatandaşlarımızın hayır duasıyla güzel işler yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz inşallah.
Başka devam eden projeleriniz neler? Bundan sonra olacak?
Valla devam eden projelerimiz, biz şunu diyoruz. E, elbette kentimizin, Erdemli'mizin belediye tüzel kişilikten kazandıktan bu yana bin dokuz yüz elli dört yılında tüzel kişilik kazandı. E, altmış yılı geçen, yetmiş yılı yaklaşan bir kentin mazisi var. Ama şu anda bunu gururla ifade edebilirim ki Mersin'in en hızlı büyüyen, en hızlı gelişen ve nitelikli gelişen ilçesi Erdemli'miz. Tabi burada bu nitelikli büyümek bizi yetmiyor. Çünkü ne diyor bizim Efendimiz? İki günü bir olan ziyandadır diyor. Şu ana kadar Erdemli'de şimdi hizmetlerimizi de projelerimizi saymaya kalksak inanın burada iki saat sizinle röportaj yapmamız gerekir ama şunu ben gururla ifade edebilirim ki biz e, vatandaşa, vatandaşın e, hizmetine talip olurken dedik ki hizmet edenlere binlerce kere teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun ama biz daha güzelini, daha mükemmelini, daha kalitesini yapacağız dedik vatandaşımıza. E, vatandaşımız da bizi emaneti bize tevdi etti. Çok şükür şu anda Erdemli'de ayakta ne kadar eser varsa bu eserlerin tamamı bu kentin elli yıllık, yüz yıllık geleceğini karşılayacak nitelikte ise o son dönemlerde bizim işte on üç dönemdir emanet bizde, bizim sürecimizde, bizim hizmet süremizde meydana gelmesinden biz şeref ve gurur duyuyoruz. Şu anda Erdemli'mizde e, organize sanayi alanı çok önemli. Şu an prosedürleri tamam, diğer prosedürleri bitti. İnşallah Erdemli'mizde tabii tarım kenti Erdemli'miz, aynı zamanda denizimiz de turizm de kenti. Tarımın, turizm ve küçük ve orta ölçekli sanayicilerin e, konuşlandığı bir kent haline getireceğiz. Çünkü bu da Erdemli'mizin hem ekonomik hayatına hem de sosyal hayatına çok ciddi katkı sunacağı muhakkak.
Efendim başka eklemek istedikleriniz?
Valla işte Erdemli'mizi biz gerçekten hızla büyütüyoruz, hızla geliştiriyoruz. Şu anda mesela bakın biz sadece e, iki bin iki yılından örnek vereceğim size. iki bin iki yılında bizim sadece asfalt hizmetimiz iki yüz altı milyon lira, iki yüz altı milyon lira net rakam bu. İnanın e, bölgemizde bulunan birçok belediyenin yüzde otuz beş, yüzde kırk daha ucuzuna yapıyoruz biz hizmetimizi. Çünkü aracımız var, gerecimiz var, kullandığımız kamu gücü var. Bakın bu iddialıyız burada. E, Türkiye'de lütfen siz basın mensuplarısınız ki bilgiye ulaşma kabiliyetiniz çok daha fazla. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde bir ilçeye sadece bir yılda iki yüz altı milyon lira asfalt yatırımı yapan başka bir belediyeye rastlamanız mümkün değil. Yine bizim mesela birçok ilkleri, birçok gururla ifade edeceğim hizmetleri biz kentimize sunuyoruz ama mesela bizim üniversite hazırlık kurslarımız var. Üniversite hazırlık kurslarımızda Bize emanet edilen yavrularımızdan iki yüz yetmiş dört tanesi, bakın iki yüz yetmiş dört tanesi fen lisesi kazandı. Yine üniversite kurslarına devam eden gençlerimizin de sadece mühendislik branşında otuz dokuz tane gencimiz var. Değişik mühendislik dallarında. Tıp fakültesinde yedi tane, diş hekimliği fakültesinde beş tane, eczacılık fakültesinde altı tane, işte hukuk fakültesinde yedi gibi. Yani devletimizin çok kaliteli, çok prestijli üniversitelerini kazanan gençlerimiz var. Yani bu gençlerimiz bize emanet, bize emanet olan gençlerimize de halel getirmeden e, yarın Türkiye'sini, yarın aydınlık Türkiye'sini omuzlayacak olan gençlerimizi bilgiyle, e, ilimle, irfanla donatmanın gayret içerisindeyiz. Bunda da çok iddialıyız. Lütfen araştırın bunu. Bir yılda, bir yılda bakın iki yüz yetmiş dört tane fen lisesi kazandıran Türkiye'de başka bir kurum, müessese ya da özel okul bulmanız mümkün değil. Biz gerçekten işimizi, yaptığımız işi dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz. Çünkü o evlatlarımız bize emanet, bize emanet halel getirmeden onları yarınlara en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hazırlıyoruz. Hazırlamanın gururunu yaşıyoruz.
Efendim, konvoyunuzun muhteşem görüntüleri de şu an yan pencerede izleyicilerimiz görüyor. <laughs> Neler söylersiniz?
Şimdi e, biz tabii il başkanlığımızın e, nezdinde toplantılar gerçekleştirdik. E, il başkanımızın da talimatı şuydu. İşte biz e, şu ana kadar Türkiye'nin her tarafında mitinglerimiz oldu. Görkemli mitinglerimiz oldu ama bunda da iddialıyız. Şeyde, en iyisini biz yapacağız, en mükemmelini biz yapacağız iddiamızı gerçekten sürdürüyoruz. Dedim ki genel ilçe, il başkanımıza ben, Allah nasip ederse en az üç bin tane araçla teş, teşkilatımızın emrindeyiz dedik ve şu anda dört bin iki yüz araçla şu anda genel, genel başkanımızı karşılamanın gururunu yaşıyoruz. dört bin iki yüz araç şu anda Erdemli Mersin arası trafik felç durumda ve şu anda hala bizim ara, konvoyumuz e, meydana ulaşmadı. Meydan hınca hınç dolu. Hala meydana ulaşmadı gerçekten.
Teşekkürler efendim.
Estağfurullah efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Evet, Cem Açıkgöz yayın konuğum Erdemli Belediye Başkanı Sayın Mükerrem Tollu oldu diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.